Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte önümüzdeki hafta içerisinde gelebilecek BİM aktüel kataloğunu inceliyoruz. Evet arkadaşlar, ilk ürünümüz Emsan Cemre altı parça sahan seti. Arkadaşlar içerisinde on dört santim sahan, on altı santim sahan, on sekiz santim sahan tencere bulunmaktadır arkadaşlar. Ee, iki yüz doksan dokuz lira fiyatı. İkinci ürünümüz Mehtap üçlü teflon tava seti arkadaşlar. İçerisinde on sekiz santim, yirmi iki santim, yirmi altı santim tava bulunmaktadır. Renk seçeneklerinde kırmızı ve mor seçeneği bulunmaktadır. yüz kırk lira fiyatı. Mehtap cips tenceresi yirmi iki santim boyutunda arkadaşlar. Multi mikron teknolojisi bulunmakta. Teflon klasik kaplanmış iç yüzey ve dayanıklı dış boya. doksan dokuz lira doksan kuruş fiyatı arkadaşlar. Emsa'nın Azure sekiz parça çelik tencere seti gold arkadaşlar rengi. Bir adet derin tencere bulunmakta. on altı santim boyutunda bir adet derin tencere, on sekiz santim ve yirmi iki santim boyutunda derin tencereden üç tane bulunmaktadır. Ve içerisinde bir adet pilav tenceresi bulunmaktadır. yirmi altı santim boyutunda üç yüz doksan dokuz lira fiyatı. Karnıyarık tenceresi yirmi iki santim boyutunda arkadaşlar. Chef's ürünü. Granit efekti, yanmaz yapışmaz iç yüzey. Aynı zamanda kapaksız olarak da kulüplü fırın tepsisi olarak da kullanabilirmiş arkadaşlar. kırk lira fiyatı. on sekiz parçalı rölyefli porselen yemek tabağı. İçinde arkadaşlar altı adet servis tabağı, altı adet çukur tabak, altı adet kase bulunmaktadır. Kütahya porselen yüz lira fiyatı. Mini tost makinesi arkadaşlar. Özel yapışmaz, kaplanmaz pişirme plakları bulunmakta. Kırmızı, yeşil, e, ışıkları bulunmaktaymış arkadaşlar. E, yedi yüz elli watt gücünde, iki yıl garantili, kapak kilitleme mandalı falan varmış arkadaşlar. Fakirin ürünü yüz yirmi dokuz lira fiyatı ve taksit seçenekleri bulunmaktadır. E, turbo fırın arkadaşlar. Kumtel'in kırk litre hacimli, gayet büyük bir büyük. Zaman ayarlı zil uyarısı, e, bir adet kare, bir adet yuvarlak tepsi bulunmakta içerisinde, iki yıl garantili, iki yüz otuz dokuz lira fiyatı. Natural Love'un üç katlı bambu sunum tabağı. Arkadaşlar bunun fiyatı yetmiş dokuz lira doksan kuruş. Natural Love'un aynı şekilde bambu tuzluk, biberlik ve peçetelik seti kırk dokuz lira doksan kuruş. Natural Love'un bambu kapaklı cam kupası yirmi beş lira fiyatı arkadaşlar. Melamin ürünleri orta kayık tabak adedi yedi lira doksan beş kuruş arkadaşlar. üç, dört, beş tane rengi bulunmaktadır. Şarjlı damacana pompası arkadaşlar, batarya kapasitesi bin iki yüz miliamper, voltaj değeri beş volt arkadaşlar, watt değeri beş volt. Kullanım kapasitesi maksimum beş damacanaymış arkadaşlar. Sağlıklı, kolay kullanım ve kokusuz özelliği bulunmaktadır. iki yıl garantili, yirmi sekiz lira fiyatı. Şimdi pratik termos bardaklı filtre kahve makinesi, yıkanabilir filtre, kağıt filtresi gerektirmez. Bence güzel. dört yüz mililitre kapasiteli, sıcak tutan özelliği bulunmaktaymış arkadaşlar. Işık gösterisi varmış. Ee, göstergesi birçok araç bardaklığı da uygun diyormuş arkadaşlar ve araç bardağı da hediyeymiş yanında. yedi yüz watt gücünde, yüz dokuz lira fiyatı. Çay makinesi arkadaşlar, e, tasarruflu demleme sistemi bulunmaktaymış. bir nokta sekiz litre su ısıtma kapasitesi, sıfır nokta dokuz litre çay demliği bulunmaktaymış. Çıkarılabilir paslanmaz filtre, hızlı kaynatma iki bin iki yüz watt gücünde, bayağı güçlü bir makine arkadaşlar. Kiwi'nin ürünü. Ee, ve iki yıl garantiliymiş. Taksi seçenekleri bulunmaktaymış. yüz kırk dokuz lira fiyatı. Geldik Fakir Rodi sekiz yüz watt dikey elektrikli süpürge. Arkadaşlar M üç türü kuru, toz hacmi bir litre, ses seviyesi altmış üç desibel, ürün rengi kırmızı, iki yüz on dokuz lira doksan kuruş fiyatı. Orbit kule ısıtıcısı, ısıtma gücü aralığı minimum dokuz yüz watt, maksimum bin sekiz yüz watt, kademe sayısı iki adet, etki alanı yirmi dört metrekare arkadaşlar, kullanım pozisyonu dikey, fiyatı iki yüz kırk beş lira arkadaşlar. Apex'in A P yüz on dokuz katmer sacı elektriği arkadaşlar, toplam güç iki bin watt, toplam akım on altı, e, frekansı elli ile altmış hertz arasında, hacim yirmi iki litre, ağırlığı beş nokta beş kilo arkadaşlar, yüz beş lira fiyatı. Fakir'in Hercules vücut analizli baskülü arkadaşlar, maksimum taşıma kapasitesi yüz elli kilo. Ölçüm özellikleri arkadaşlar çok güzel ölçüm özellikleri hakikaten. Kas kütlesini, kemik, yağ, kilo, su ölçme gibi özellikleri bulunmakta. L C D ekran arkadaşlar, açma kapama otomatik, yüz altmış lira fiyatı. Kahve, süt, ayran köpürtücü, güçlü, hızlı ve yüksek torklu, kırk beş saniyede köpüklü sütlü kahve hazırlıyormuş arkadaşlar. E, iki adet pille çalışıyormuş. Piller dahil değilmiş. iki yıl garantili, yirmi sekiz lira fiyatı. Shivers yavaş meyve sebze prepsi arkadaşlar. iki adet altı yüz elli mili bardak dahilmiş. Ee, bence güzel. Damlamayı önleyen sistem varmış. Kolay temizlenir. Parçalarmış, kaymaz ayakları bulunmaktaymış arkadaşlar. E, fiyatı üç yüz doksan dokuz lira. Melamin ürünler büyük kayık tabak dokuz lira doksan beş kuruş. Gene aynı şekilde beş tane renk bulunmakta. Adedi dokuz lira doksan beş kuruş. Dik kenarlı cam tabak yirmi, yirmi sekiz santim boyutunda, her bir ürün on üç liraymış arkadaşlar. El imalatlı cam tabakmış.
Pamuklu battaniye bebek, her bir ürün on sekiz lira, doksana yüz yirmi santim boyutunda. İkili cam biberon iki yüz elli ve yüz yirmi beş miligrammış arkadaşlar. İkisi de on beş lira. Welsoft battaniye bebek seksene seksen santim boyutundaymış, yirmi lira fiyatı. Ev terliği erkek arkadaşlar kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört numara bulunmaktaymış, yirmi lira fiyatı. Welsoft battaniye yüz otuza yüz yetmiş santim boyutunda yirmi dokuz lira doksan kuruş. Pijama takımlı kasilli S, S beden, M beden ve L bedene kadar bulunmaktaymış, yirmi dokuz lira doksan kuruş. Baskılı çanta arkadaşlar adedi on üç lira doksan kuruş. Farklı renk seçenekleri de bulunmaktadır. Yağmurluk çocuk arkadaşlar üç yaşından on yaşına kadar bulunmaktadır. otuz dokuz lira doksan kuruş. Işıklı çizme çocuk yirmi iki ile yirmi yedi numaralı arasında bulunmaktaymış. yirmi beş lira fiyatı. Digisu D J T V arkadaşlar yüz yirmi yedi ekran dört K uydu alıcılı ve tunerli L E D T V. Arkadaşlar çok güzel bir ürün. Ekran ebatı elli inç yani yüz yirmi yedi santim. Çözünürlük dört K Ultra H D arkadaşlar. üç bin sekiz yüz kırk ve iki bin yüz altmışa. Dahili uydu alıcılığı varmış arkadaşlar. Görüntü teknolojisi L E D iki bin iki yüz otuz yedi lira kırk kuruşmuş arkadaşlar. H P'nin iki yüz elli beş A M D Ryzen arkadaşlar. sekiz, sekiz gigabayt RAM bulunmaktadır. iki yüz elli altı gigabayt S S D bulunmaktadır arkadaşlar. iki K görüntü sunuyor. İşletim sistemi Windows on, ekran kartı da A M D Radeon Vega sekiz arkadaşlar. iki yılda garantisi bulunmaktadır. beş milyar sekiz yüz yirmi dört T L arkadaşlar. Sensörlü wireless şarj ve telefon tutucu arkadaşlar. altmış lira fiyatı, iki yıl garantili. Profesyonel mono şoför kulaklığı arkadaşlar kırk dokuz lira fiyatı. Çekim mesafesi on metre, konuşma süresi altı saat, pil kapasitesi doksan miliamper. Yine iki yıl garantili. Gaming çalışma masası e, Sunta arkadaşlar. Demone ürün iki yüz kırk dokuz lira fiyatı. beş katlı kitaplık arkadaşlar. E, yüksekliği yüz yetmiş san-, yüz yetmiş santim, ebatı yirmi santim. yetmiş dokuz lira doksan kuruş fiyatı. Tek fiyat arkadaşlar otokışlık bakım ürünleri beş yüz miligram. Buğu önleyici, buz çözücü, yağmur kaydırıcı sekiz lira doksan beş kuruş.
İkili lisans puzzle elli ve yüz parça arkadaşlar, bir kutuda on iki lira fiyatı. Çalışma masası arkadaşlar, Melamin Yonga Leva on altı mili, Akri erik renk arkadaşlar, tek renki bulunmaktaymış. Ee, yüksekliği yerden yüksekliği yetmiş beş, ebatı elli iki santim arkadaşlar. Gayet güzel bir ürün ve böylece videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.